Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni sayfamı YouTube kanalından açtım. Met diye. İçeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Şimdilik ilk videomla girişimi yapıyorum. Bu benim Şerom. Kendisi aynı zamanda konuşuyor. Kendisini şu anda benim Şerom. Hatta bir dişi daha var. Kendisi de şu anda yuvasında. <clears throat> Yuvasında. O da çıktığı zaman sizlere bilgi vereceğim, görüntüleyeceğim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.